Kanalı eskiden takip ediyorsanız ve temel Excel bölümünde şöyle bir incelediyseniz Microsoft Excel'de mutlak başvuru ya da sabitleme kavramını artık öğrenmiş olmalısınız. Eğer izlemediyseniz yukarıda bir kart çıkacak, oradan izleyebilirsiniz. Ben elbette orada temeliyle açıklamasını yaptım. Mutlak başvuru nedir ve nasıl kullanılır? Oradan öğrenebiliyorsunuz ama Excel'de çok fazla yapılan bir işlem türü var. O da böyle satırda ve sütunda bazı veriler oluyor. Özellikle bunlar sayısal veriler. Bu sayısal veriler buradaki boşluklarda birlikte hesaplanmak isteniyor. Yani bu çarpma olabilir, toplama olabilir. Artık arada yapılacak işlem türü, operatör türü tamamen isteyenin istediği gibi yapabildiği bir şey. Ben bunu hususi anlatmak istedim çünkü bununla ilgili çok fazla soru gelmişti ve ben de cevap vermek istedim. Şimdi dilerseniz hemen işleme geçelim. Az önce anlattığım gibi burada istenen 3 ile 2'yi mesela çarpacağız ve burada 6 değerini elde edeceğiz. Burada 3 ile 4'ü çarpacağız ve 12 değerini elde edeceğiz. Ve yaptığımız işlemi aşağı doğru, yana doğru çektiğimizde de bunların sabit bir şekilde tam istendiği gibi gelmesini istiyoruz. Yani 7 ile 6'yı çarptığımızda burada 42 değerini görmek istiyoruz. Ben eğer herhangi bir mutlak başvuru yöntemini kullanmazsam ne oluyor? Bunu ilk önce görelim. H4 hücresindeki değerle G5 hücresindeki değeri çarparsam ilk sonucum doğru gelecek ama ikinci sonucum burada yanlış gelecek. Neden? 6 ile 4'ü çarp. Bunun da temel sebebi ben buradaki hücreyi ne yaptım az önce? Aşağı doğru çektim. Bu da 6 ile 4'ü gördü ve çarptı. Yani yapmış olduğumuz işlemde bir satır aşağı kayma oluştu. Bu kaymanın önüne geçmemiz lazım. Yine aynı şekilde ben buradaki değeri sağa çekersem yine içine girdiğimde göreceğim ki 5 ile bu defa 6'yı çarpacak. Evet, buradaki 5 olmak zorunda, istediğim bir şey ama ben buradaki 2'yi çarpmak istiyorum. Şimdi Enter'a basayım ve devam edelim. Burada özellikle öğrenci arkadaşların şunu kavradıklarını görüyorum. Evet, sabitleme mantığını öğrenmiş oluyor genelde arkadaşlar. Ama özellikle bu tür çiftli işlemlerde, yani çift hücrenin sabitleneceği işlemlerde biraz kafalar karışabiliyor. Biz bunu şimdi önleyeceğiz. Sadece tek bir temel kurala dikkat ederek bakın biz bu olayı kolayca çözebileceğiz. Ne yapıyoruz? Şimdi H4 hücresinde bir değerimiz var bizim, 3 değeri. Ben bunu aşağı doğru çektiğimde burada kaysın istiyorum. Yani sağa doğru çektiğimde aman yerinde durmasın, sağa doğru gitsin. Fakat aşağı doğru çektiğimde bu buraya mıh gibi yapışsın istiyorum. Peki bu nasıl olacak? İşte bunun olması için sabitleme işlemi yapacağım. Yani mutlak başvuruyu kullanacağım. Peki bunu nerede kullanacağım? Satırda kullanacağım değil mi? Ben buraya 4'ü çakmak istiyorum. Yani 4'ten aşağıya gitme kardeşim ya da yukarı çıkma. Bunun için ne yapıyordum? F4'e bir kere basarsam bakın sütundan ve satırdan sabitlemeleri dolar işaretiyle gerçekleştiriyordu. Bir kere daha bastığımda sadece satırdan bu işlemi yapacak. Benim istediğim bu değil mi? Evet. Böyle bırakıyorum. G5 için satırda bir işlem uygulanacak ama sütun değiştirilmesini istiyoruz. Bu yüzden de sütunda sabitleme yapacağız. F4'e bir kere bastım. Sütun ve satır. İkinciye bastım. Sadece satır. Üçüncüye bastığımda da sadece sütundaki değerin sabitlendiğini görüyorum. Artık yaptığım işlemde herhangi bir yanlış kalmadı. Tutup öncelikle sağa doğru, ardından da aşağı doğru şöyle tutup çekersem başarılı bir şekilde sonuçlar buraya gelecektir. Hakeza bakın bu ikili bir işlem olmayabilirdi. Üçlü bir işlem olabilirdi. Burada başka bir sabit değer de olabilirdi. Mesela siz bu değerlere farklı bir değer daha eklemek istiyorsunuz. Bir sabitiniz var. Mesela burada bir 15 sabitiniz var. Bu 15 sabitin hatta şöyle yazalım. Bu nedir diye düşünmeyelim ondan sonra. Buradaki sabit değerimizi bu değerlere eklemek istiyoruz.
Bunun için de yapılması gereken yine burada artıyı kullanacağız. Gelip E2 hücresindeki değeri buraya ekle diyeceğiz. Şimdi Enter'a basarsam ve yine az önceki gibi hiçbir işlem yapmadan bunları böyle aşağı çekmeye çalışırsam burada bir tane değer hatası da alırız. Bunu alma sebebimiz de işte bakın ta buradan gelmiş gelmiş. Ne olmuş bakın, mor alan görüyorsunuz G4 diyor. Burada bir sayısal ifade görememiş. Bir text ifadesi, bir metin ifadesi var. Ondan dolayı da değer hatası vermiş. Bunu nasıl yapacaktık? Bu artık en kolayı değil mi? F4'e bir kere basacağız. Sağa gitmesin, sola gitmesin, yukarı aşağı gitmesin. Olduğu yerde böyle zamp gibi kalsın istedik. Ve şimdi yine az önce yaptığımız işlemi tekrar edersek böyle bir sonuçla karşı karşıya kalacağız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Excel ile ilgili detaylı ve pratik bilgiye ihtiyacı olan diğer insanlar için bu videoyu paylaşabilirsiniz. Beğenirseniz algoritma bunu algılayacaktır. Kanala abone olursanız zaten süper olur. Katıl destekçimiz olursanız da tadından yenmez. Şimdiden çok teşekkür ederim. Sonraki videoda farklı bir konuyla görüşmek üzere.